Şu görüntüleri gördüğüm zaman gerçekten insanlığımdan utandım. Muğla Belediyesinin Gençlik Merkezinde depremzedeler için kıyafet bölümü olarak açtığı şu adına ne diyelim, mağaza diyelim. Buyurun bakın. Empati yapın biraz ya. Empati, empati. Bir gece evinizde eşyalarınızın olduğu bir yerde, düzenli kıyafetlerinizin olduğu bir yerde bir gece deprem dolayısıyla üzerinizdeki kıyafetlerle sokak ortasında kalıyorsunuz. Ve belediye olarak diyorsunuz ki gelin biz size sahip çıkıyoruz ve yardımcı oluyoruz. Bu şekilde mi yapacaksınız ya? Bir empati yapın ya. Aynı durumda siz de olabilirsiniz. Şu kıyafetler yerlere serpilmiş, serpiştirilmiş. Bu mu insanlık yani? Bu mu CHP'nin insanlığa bakış açısı? Ben size bir şey söyleyeyim mi Muğla Belediyesi? Siz hayvanlara depremzedelerden daha çok değer veriyorsunuz. Hayvanları Koruma Derneği köpeklere bence daha kaliteli yemler ve malzemeler alıyorlar. Onları korumak adına. Utanın utanın. Gerçekten bence skandal bir görüntü ya. Ya bu insanlar gelip bu belediyeden bunları alırken siz bu insanları rencide etmeye nasıl hakkınız var ya? Yazıklar olsun. Kınıyorum sizi. Vallahi kınıyorum. Sonra da kalkıyorsunuz ki yok özgürlük, yok demokrasi, yok insanlık. Biz şöyle değer. Bu mu yani? Sizin depremzedeye verdiğiniz, insana verdiğiniz değer buysa eğer kalsın. Kalsın ya. Değer meğer vermeyin ya. Hatta hiçbir şey vermeyin ya. Yazıklar olsun.